Siz kendinize ne yapıyorsunuz ya? Onu ben geçen sefer de sizinle değil mi? Yani bunu yine yapıyorum.
Şey gibi oldu. Geçen söylemediniz ama bu.
Yok hayır. Yani şimdi böyle izleyicilerimiz herhalde farkındadır. Siz de farkındasınızdır herhalde. Cildinin ne kadar güzel ışıldadığını ve bu arada yüzünde bir makyaj falan yok, öyle söyleyeyim.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Sadece allık var. İşte bir de eyeliner'ınız var değil mi? Yani onun dışında cildinizde hiçbir şey olmadığı o kadar belli ki ve ışıl ışılsınız.
Evet.
İçinizden gelen bir gülümsemeyle tabii ki bu da çok <laughs> mümkün oluyor ama ne yapıyorsunuz siz cildinize?
Şimdi şöyle aslında çok böyle sık sık yaptığım bir şey yok. Hani işte dermatologsun ne güzel her şey elinin altında her gün bir şey yapıyorsundur diyorlar ama şey gibi diyorum ben genellikle.
Evet, evet.
Hani böyle anneler çocuklarını doyurunca mutlu olurlar ya, kendileri de doymuş hisseder ya.
Aha, evet.
Aynı onun gibi ben böyle işte hastalarıma falan tedavi edip de onların olumlu değişimlerini görünce bir kere onun olumlu yansıması kesinlikle yaşanıyor bende.
Aa, peki, peki, peki.
İkincisi tabii ki düzenli olarak mesela neler yapıyorum? Hani botoksumu yapıyorum düzenli olarak çizgilerin çok oturmaması açısından ama onu da ılımlı dozlarda yapmaya çalışıyorum.
Aha. Aha.
Çünkü mesela normal dozlar bile benim ifademin biraz hani değişmesine yol açabiliyor.
Değişmesine sebep oluyor. Peki.
O yüzden böyle ılımlı dozlar. Geçmişte dolgu uygulaması yaptığım oldu ama mesela birkaç kere yapıldığı zaman artık kalıcılığı uzun sürdüğü için hani çok devamlı aynı sıklıkla tekrarlamak gerekmiyor.
Hı hı.
Mesela en son kendime yaptığım dolgularımı bir 4-5 sene olmuştur, öyle diyebilirim.
Hı hı.
İşte mezoterapi çok sevdiğim işlemlerden bir tanesi. Bunun dışında işte egzozom gibi uygulamalar çok sevdiğim işlemlerden.
PRP.
PRP de yine. Hani kendime daha çok saç için aslında PRP'yi uyguluyorum ama yüzde egzozom ve mezoterapiyi kendim uyguluyorum.
Hı hı.
Bunun dışında rozam olduğu için BBL uygulamasını, evet aynen onu yapıyorum.
Konuşmuştuk bunu aynen.
LIFU, ultrason biraz hani o lifting sağlamak açısından böyle bu tarz uygulamalarla geçiriyorum.